Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size Highrise mobil oyununda sınırsız kaynak üretmeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi, bu numarayı zaten kullandım ve her şey iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve bu eğitimi dikkatlice izleyin ve tüm adımları izleyin. İşlemleri birkaç dakika içinde tamamlayacaksınız. Hadi şimdi başlayalım. Herkes, Highrise uygulamamı açtım. Ve Highrise profilime tıklayın. Şimdi Highrise I D'mi veya kullanıcı adımı kopyalayın. Ve geri tuşuma tıklayın ve ana ekrana dönün. Şimdi mağaza butonuna tıklayın. Ve Highrise uygulama hesabımın sıfır altına sahip olduğunu göster. Şimdi geri tuşuma tıklayın ve ana ekrana gidin. Ücretsiz Highrise altınınızı nasıl alırsınız? Videonun tamamını izleyin ve bu şekilde siz de ücretsiz altın kazanın. Şimdi açıklamadan veya video ekranından bağlantıyı kopyalayın. Chrome tarayıcınızı veya tarama için tercih ettiğiniz tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya sitemiz higrisegold nokta com sitesine gidin. Higrise'nizi bu web sayfasında görmelisiniz ve üç adımı tamamlamalısınız. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin ve ardından Gold Box Plus butonuna tıklayın. Şimdi oluştur butonuna tıklayın. Highrise I D'nizi veya kullanıcı adınızı gönderin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi tamam düğmesine tıklayın. Ödüllerinizi işlerken oluşturun. Ve devam et düğmesine tıklayın. Şimdi yapılması gereken tek şey, bot olmadığınızı kanıtlamak. Sistemimizde bot suistimalini önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görev başarıyla tamamlandıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecektir. Bu işlem için videoyu hızlandıralım.
Arkadaşlar, ki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi Highrise uygulamamı açın. Gördüğünüz gibi kaynaklar oluşturuldu. İyi çalıştı ve kaynaklar bu Highrise oyununa eklendi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.